Rahatsızlıklar olunca kötü oluyor. Şimdi sallıyorlar Cenk Tosun'a medyada. Bizim medya zaten inanılmaz bir medya yani.
Abi sosyal medyayı zaten kimse durduramaz.
Fena. Abi çocuğa teklif etmemişsin. 25 senelik bizim yavrumuz bizde doğdu, bizde büyüdü. Aldığı paranın da karşılıklarını verdi.
Verci.
Geçen seneye kadar, geçen sene de sayılmaz. Dışarıdan geldi adam, yarım yarım oynadı sizde. Dünya gol atmış size adam.
Abi profesyonel değil mi bu adam?
Bütün şampiyonluk profesyonel. Bütün şampiyonluklarda var. Gitmiş dünya Avrupa Kupası'ndan dönmüş yorgun argın. Herifle konuştuğumuz ettiğiniz yok.
Golü de atmış.
Golü de atmış. Kısacık bir süre bulmuş kendine forma. Golü de atmış. Bu Cenk Tosun bu.
Yani
Ya oynatmasan bile senin kulübende tutacağın en büyük silahlardan bir tanesi. Şimdi, tabii ki Fener'e gidecek.
oynatıyorsan da. Çekti.
Ben içinin nasıl parçalandığını tahmin edebiliyorum. O Fener forması resim çektir.
Ama Fenerbahçe'nin de burada bir eksiği var. Onu da göz ardı etmememiz lazım.
Ne eksiği var Fener?
Kendi santrforu kaçtı.
Ha, o da kaçırdı Batshuayi'yi mesela.
O da kaçtı.
Ya inanılmaz işler oluyor.
Yani o da kaçtı.
Ondan sonra diyorlar ki Galatasaray elinden oyuncuyu aldı.
Çünkü o adam çok iyi bir adam.
Ya kardeşim Batshuayi senin de.
O Batshuayi dediğin adam.
Batshuayi senden teklif bekledi. 2+1'e bir para bekledi senden. Senin veremediğin parayı bu taraf verdi. O arz talep meselesi ve profesyonelliğin açılımı bu zaten.
Orada Galatasaray akıllı bir iş yaptı değil mi?
Müthiş iş yaptı Icardi.
Çünkü Icardi kapalı kutu.
Fakat şimdi Icardi rahatsız. Icardi rahatsız. Icardi gitmenin yollarını arıyor. Bir de sevgilisiyle ayrıldı biliyorsun.
Değil mi?
Onu burada tutan oydu, Van'da.
Hı hı.
O da şimdi bugün yarın falan okuyorum ediyorum. İtalya'dan bir takıma gidebilir. Yani şimdi halbuki Okan Buruk'un düşündüğü şey sistemin bir parçası olarak ikili oynatmak onları.
Çift santrfor. Eski ismiyle.
Bazı maçlar iki oynatmak, bazı maçlarda işte hamle oyuncusu olarak Batshuayi'yi görmek. Fener'de de hamle oyuncusu gibi kullandı. Esas da hamle oyuncusu gibi kullanılacak bir oyuncu değil Batshuayi. Batshuayi direkt Batshuayi'nin varsa oynatacaksın.
Ki %100 katılıyorum.
İsmail Kartal'ın yapamadığını Okan Buruk bu sene yapacak.
%100 katılıyorum. %100 katılıyorum.
Icardi biraz rahatsız bu işten herhalde, gitmenin yollarını arıyor. Transferleri konuşmayalım dediğimin sebebi de zaten burası yani. Daha ki hiçbir şey net değil. Hala yazıyorlar, çiziyorlar. Ne zamana kadar yazacaklar bilmiyorum. Dediğimiz gibi 15, 16, 20 gün kalmış maçlara. Fener de hazır değil.
Okan'ın kafası rahat ama burada. Yani Icardi gidecek olursa diyor ki ben bu adamı aldım, ben bu adamı burada oynatırım.
Okan'ın kafası rahat. Orada oynatır. Fakat işte Kerem, Barış, bunlar da hala Sanchez,
O da kendi turnuvasında bir şeyler yapmış Amerika'da.
Amerika kaptan döndü. Müthiş işler yaptı orada, müthiş işler yaptı. Onu da isteyen çok. Fakat alternatif oyuncuları çok Okan Buruk'un.
Çok.
O olmazsa Nelson, Abdülkerim Bardakçı var. Anladın mı?
4 tane adam var. Hangisini seçeyim diye insan tabii canım.
Seçer, oynatır. Kaan'ı var, bir Kaan'ı var, bilmem nesi var.
Defans için söylüyorum. Defans için.
Fener bu işte eksik.
Evet.
Şimdi Mourinho bir gerçeği var diyorsunuz, tamam. Geldi her şey güzel olacak, tamam. Bütün hamle yaptı, istediği oyuncuların hiçbir tanesini alamadı.
Hiçbirisini alamadı.
E abi şimdi ikinci kongreyi Ali Koç kazanmadı mı?
Beşiktaş herkesten fazla daha noktası kazandı.
Ali Koç söke söke kazanmadı mı kongreyi?
Evet.
E ben size öyle bir takım koyacağım ki artık şampiyonluk sözü vermeme bile gerek kalmayacak dedi.
Alamıyorlar.
Yani
Ama alamıyorlar. Öyle oyunculara el attı ki Mourinho. Lukaku'lar, Mukaku'lar falan el yakıyor. Alamıyorlar. Hesap kitap işi bu biliyorsun.
öyle konuşulduğu gibi olmuyor.
Öyle hani konuşulduğu gibi değil.
<laughs>
Şeyler var abi. Yazılı kaideler var, kurallar var.
Tabii.
Harcadığın kadar alabilirsin, sattığın kadar alabilirsin. Cebinden buraya para koyamazsın.
Koyamazsın.
Hibe olarak koyarsın. Yaptı Ali Koç, gelir gelmez.
Var onun.
Bir formülü var onun. O parayı akıttığı için hibe olarak.
Ama abi onlar da sonuçta
Ama yani al Lukaku'yu, ben cebimden veririm yok. Ne sattın? O kadarını sokmak için zorundasın kasaya, içeriye.
bence Ali Koç şunu da anladı Arif. Parayla ben istediğim kadar alayım takım ruhu olmadan, yani bu iş öyle parayı basayım onu bunu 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 alayım.